Lighting stroke after stroke, stroke on the smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is.
Evet arkadaşlar, Oyna Gel kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Driver San Francisco'nun direksiyon ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Direksiyonla nasıl oynanacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar verdiğim linke girin. Aşağı doğru inin arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde Alternative Download Link diye bir şey var. Burada Here yazısı var. Here yazısına basıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane dosyamız iniyor arkadaşlar. Bu dosyayı açıyoruz. RAR'dan çıkartmanıza falan gerek yok. Oyunumuza sağ tık yaparak arkadaşlar dosya konumunu aç diyoruz. Arkadaşlar bu dosyaları oyunumuzun dosya konumuna atıyoruz. Dosya konumuna ben önceden attığım için şimdi bir daha yapmayacağım. Dosya konumuna atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyunu direksiyonla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Bakalım nasıl ayarlayacağız arkadaşlar. Onları da göstereyim ben size. Settings'e giriyoruz arkadaşlar. Gamepad seçeneğine geliyoruz. Gamepad'e geldikten sonra arkadaşlar Driving modu açıyoruz arkadaşlar. Accelerate diye bir seçenek var. Benim İngilizcem pek iyi değil, okuyamıyorum o yüzden. Bu gaz arkadaşlar. Bu fren. Ondan sonra bu el freni. İşte burada hızlanma, boost, RAM, horn, korna, minimap gibisinden burada bir sürü şey var arkadaşlar. Direksiyonun üstünden istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir güzelliği var bu programın. Direksiyonu hani az çevirdiğinizde az çevriliyor arkadaşlar. Çok çevirdiğinizde çok çevriliyor. Onu da göstereyim ben size şimdi. Zaten arkadaşlar klavye ile çalıştırdığınız zaman sol yaptığınız zaman tam sol yapacaktır. Hani inanmayan arkadaşlar için biraz mantıklı düşünürseniz kabul edersiniz zaten. Evet, oyunumuz açılıyor şimdi. Ben şöyle bir yaklaşayım. Ben direksiyonla oynuyorum şu anda oyunu. Evet, şuna geçelim arkadaşlar. Durdum. Mouse'da geliyorum arkadaşlar. Şu anda ben direksiyonla oynuyorum oyunu. Direksiyonu az çeviriyorum arkadaşlar. Yarım çeviriyorum. Öbür tarafa çevireyim biraz da yarım. Şu şekilde tam çevirdiğimde tam çevriliyor arkadaşlar. Yarım çevirdiğimde yarım çeviriyor. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra size kamerayla bunu kanıtlamak için video çekeceğim arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Driver San Francisco'nun direksiyonla oynanışını anlatmıştım arkadaşlar. Herhangi bir direksiyon olabilir. Kamera sabitleyicim olmadığı için ve kameram olmadığı için telefon kamerasıyla çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Şöyle mouse'dan sağ tarafa doğru geleyim.
Bakın arkadaşlar, çeviriyorum direksiyonu. İçeriden göstereyim ben size. Bakın. Direksiyonu az bir şey çeviriyorum. Az bir şey çeviriyor. Full çeviriyorum. Full çeviriyor arkadaşlar. Şu şekilde bırakıyor. Az çeviriyorum. Çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zaten tuşa bastığımızda bunu ayarlama gibi bir şansımız yok. Şöyle göstereyim ben size. Bakın, bir dakika, şöyle şuradan yapacağız. Şöyle az bir şey ayarlama şansımız yok arkadaşlar. Geri salar çünkü. İnanmayan arkadaşlar için çektim bu videoyu. İnanmayacak olan arkadaşlar için. Bakın arkadaşlar, şu şekilde çevirdiğimde az bir şey çeviriyor. Şu şekilde bıraktığımda az bir şey çevirmiş oluyor. Yani arkadaşlar bu modu yükledikten sonra Driver San Francisco'yu herhangi bir direksiyonla işte 90 derecelik, 180 derecelik direksiyonla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere bu videonun sonunda bunun ayarlarını da göstereyim, programın ayarlarını arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Size direksiyonla oynanışını anlatmıştım arkadaşlar. Verdiğim dosyalara dosya konumunu atmıştınız. Driver San Francisco'ya sağ tık yaparak arkadaşlar dosya konumunu aç diyoruz. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. X Input Test diye bir program var. Bu programı açıyoruz arkadaşlar. Şu çizgide direksiyonu ne kadar çevirirseniz o kadar yazıyor arkadaşlar. Ne kadar sağa çevirirseniz, ne kadar sola çevirirseniz bu şekilde arkadaşlar. Bunu left motor speed, right motor speed, sağ motor hızı, sol motor hızı olarak iki bölüm arkadaşlar. Bunu direksiyonunuza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu şekilde dediğim gibi kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.